bin dört yüz kırk yılı Rumeli'ye ayak bastığı günden beri batıdaki etkinliğini giderek artıran Osmanlılar ve onlara karşı koymaya çalışan Doğulu Hristiyanlar arasındaki rekabette bir dönüm noktasıydı. Osmanlı Padişahı ikinci. Murat hakimiyet altına aldığı Sırbistan'dan kalan son kale olan Belgrad'ı kuşatmış. Fakat aylar süren muhasara başarısızlıkla bitmişti. Sultan Murat aynı yıl içinde Balkanlardaki açmazdan kurtulabilmek için Polonya Kralı üçüncü Ladislaus'a Macarlara karşı bir ittifak teklifinde bulunmuştu. Lakin aynı günlerde Ladislaus'a bir başka teklif daha gelmişti. Macaristan Kralı ikinci. Albert doğmamış bir çocuğu varis bırakarak hayatını kaybetmişti ve doğal olarak Macaristan kralsız kalmıştı. Asilzadelerin toplandığı meclis krallık için Jagiellon hanedanından Ladislaus'u uygun görmüş, kendisine ülkenin krallığını teklif etmişti. Henüz yirmisine basmamış Polonya kralı bu teklife karşı oldukça temkinliydi. Çünkü kabul etmesi halinde kendisini zor bir mücadelenin içinde bulacağının farkındaydı. Fakat en nihayetinde Papa dördüncü Ojeno'nun ısrarları neticesinde teklifi kabul etmişti. Ladislaus'un taç giydiği on beş Mayıs bin dört yüz kırktan itibaren işler Osmanlılar için sürekli olarak kötüye gitmeye başladı. Yeni kral daha tören gününde Türklere karşı savaşıp onları Avrupa'dan süreceğine yemin etmişti. Nitekim kısa ve uzun vadeli planlarının temeli de bu olacaktı. Üstelik yanında bu iş için gözü kapalı güvenebileceği son derece yetenekli bir asker vardı. Hunyadi Yanoş. Haçlı dünyasında Beyaz Şövalye lakabıyla anılan Hunyadi Yanoş, iki yıl içinde üç Osmanlı ordusunu mağlup edecekti. bin dört yüz kırk birde İshak Paşa tarafından gerçekleştirilen bir akını başarıyla durduran Hunyadi, bin dört yüz kırk ikide düzenlenen bir başka akında Osmanlı ordusunu neredeyse tamamen yok etmiş, hatta bu muharebede ordu kumandasını üstlenen Mezip Bey de can vermişti. Aynı yılın Eylül ayında Şehabettin Şahin Paşa'nın intikam saldırısında da sonuç farklı olmamıştı. Ardı ardına gelen başarılar bin üç yüz doksan altıda Niğbolu'da alınan yenilgiden bu yana Türklere karşı büyük çapta bir harekata girişmekten çekinen Hristiyan alemini fazlasıyla umutlandırmıştı.
Papa Macaristan'daki kardinali Çizarin vasıtasıyla Ladislaus'u Türkleri Avrupa'dan atacağı bir sefer için teşvik ederken, iki oğlu Osmanlıların elinde bulunan ve kendisi de Macaristan'da mülteci olan Sırp despot Durat Brankoviç ise Osmanlı hakimiyetindeki Sırbistan'ı kurtarmak için en uygun zamanın geldiğini söylüyordu. Tüm bunların yanında Sultan Murad'ın kendisine baş kaldıran Karamanoğulları ile uğraşmak üzere Anadolu'da bulunduğunu öğrenen Kral Ladislaus sefer için hazırlıklara başladı. Kralın sefer için onay vermesiyle Kardinal Cesarini Avrupa'nın dört bir yanına dini referanslı mektuplar yazarak destek talep etmişti. Öte yandan bu sefer için fazlasıyla istekli olan Hunyadi Yanoş, kendi hazinesinden otuz iki bin flori altın sarf ederek seçkin bir paralı asker birliği kurmuştu. Hazırlıkların tamamlanmasıyla liderliğini ismen Kral Ladislaus'un, fiilense Hunyadi Yanoş'un yaptığı Haçlı ordusu Budin'den yola çıktı. Semendire üzerinden Tuna'yı aşan Haçlılar buradan önce Alacahisar'a ve sonra Niş'e doğru ilerledi. Niş yakınlarında Rumeli Beylerbeyi Kasım Paşa tarafından karşılanan Haçlılar, Kasım bin dört yüz kırk üçte gerçekleşen muharebeyle seferdeki ilk zaferlerini aldılar. Haçlı ordusunun üstünlüğünü fark eden Kasım Paşa geri çekilirken düşmana lojistik yönden darbe vurabilmek için civardaki köy ve tarlaları ateşe vermeyi emretti. Ama bu taktik beklenen nispette başarılı olmamıştı. Çünkü Macar kumandan Hunyadi Yanoş beraberinde getirdiği savaş vagonları sayesinde ordusu için gerekli olan erzakı zaten sağlamıştı. Niş Muharebesi'ndeki muzafferiyetin ardından Haçlı ordusu önce Sofya'yı sonra da Filibe'yi ele geçirdi. Ama bu sırada Sultan ikinci. Murat Anadolu meselesini çözmüş ve Rumeli'ye geçmişti. Her ne kadar en iyi orduyu kurabilmek için yeterli zamana sahip olmasa da elindeki kuvvetlerle Haçlılara hücum etmiş ve on iki Aralık bin dört yüz kırk üçte cereyan eden İzladi Derbendi Muharebesi'nde kendi ordusunun en az iki katı büyüklüğündeki Haçlı ordusunu püskürtmeyi başarmıştı. Murat geri çekilen Haçlıları kovalaması için ordusunun önemli bir kısmını ayırsa da Turhan Bey'in gevşekliği Osmanlılar için devlet ricalinden önemli isimlerin esir alındığı ağır bir mağlubiyetle sonuçlanacaktı.
Yine de Haçlılar da bu uzun seferden fazlasıyla yorgun düşmüştü. Bu yüzden Sultan Murat tarafından yapılan barış teklifine olumlu bakıyorlardı. Haziran ve Ağustos ayları arasında görüşülen şartlar üzerinde anlaşma sağlanmasıyla on beş Ağustos bin dört yüz kırk dörtte on yıl boyunca geçerli olacak Segedin Antlaşması imzalandı. Buna göre Osmanlılar sekiz gün içinde Sırp kalelerinden çekilecek, iki taraf da Tuna Nehri'ni aşmayacak, esirler karşılıklı olarak takas edilecek ve ikinci Murat Macarlar elinde esir bulunan kayınbiraderi Mahmud Çelebi'nin hürriyeti için yetmiş bin dukalık fidye ödeyecekti. Segedin Antlaşması'nın ardından Anadolu meselesini de kökünden çözmek isteyen Murat, bin dört yüz kırk dört Ağustos'unda Karamanoğlu İbrahim Bey'in elçileriyle Bursa'da Yenişehir Sevgentnamesini yaptı. Bu yemin belgesine göre İbrahim Bey Osmanlılara her yıl oğullarından birinin komutasında asker desteği sağlayacağını temin ederken, Sultan Murat bin dört yüz otuz sekizde ele geçirdiği Beyşehir, Seydişehir ve Akşehir'i Karamanoğullarına bırakıyordu. Sultan bu manevralarla vaktiyle ele geçirdiği bölgelerin bir kısmından vazgeçiyordu. Geride kalan yıllarda alınan pek çok mağlubiyet ve çok sevdiği oğlu Alaaddin'in vefatı gibi faktörler onu fazlasıyla yıpratmıştı. Hem batıda hem de doğuda sulhü sağlayan ve devletin toparlanması için yeni bir süreç başlatan Sultan, o zamana dek Osmanlı tarihinde emsali görülmemiş bir karar alacaktı. Mehmet on iki yaşındaydı ama yaşının oldukça ilerisinde işlerle uğraşan bir çocuktu. Eşine az rastlanır zekası belki de ikinci Murad'ın tahtı on iki yaşındaki bir çocuğa bu kadar rahat bırakmasının temel sebebiydi. Ama neticede Mehmet hala çocuktu. Bu yüzden ikinci Murat devrinde zaten iyi gitmeyen işler onun hükümranlığı sırasında daha da kötüye gidecekti. Her şeyden önce devlet ricalinde ciddi bir ayrışma başlamıştı. Çandarlı Halil Paşa'nın başını çektiği grup padişah olarak hala Murad'ı görüyor, Sultan Mehmet'in her işine müdahil oluyordu. Beri tarafta Zağnos ve Şahin Paşalarsa tahtta kim varsa onun sözü geçer diyordu.
Bunlardan başka Edirne'de batıni bir grup olan Hurufiler düşünce sistemlerini halka yaymaya başlamıştı. Şeyhülislam Molla Fahreddin Acemi'nin verdiği fetvayla Hurufilerin yakılarak öldürülmesi ahalide yine bir huzursuzluk kaynağı olmuştu. Ama hepsinden daha kötüsü Karamanoğlu İbrahim Bey'in Kral Ladislaus'a Sultan Murad'ın tahttan feragat ettiğini haber veren mektubunun ulaşmasıyla Haçlıların Segedin Antlaşması'nı çiğnemesiydi. Macarlar her ne kadar İncil üzerine yemin etseler de Kardinal Cesarini Müslümanlarla yapılan bir antlaşmanın bağlayıcılığı yoktur diyerek bu yemini geçersiz kılmıştı. Macarlar, Lehler, Bohemyalılar, Çekler, İtalyanlar, Almanlar, Boşnaklar, Hırvatlar, Bulgarlar ve daha sonra yol üstünde Eflak'tan da gelen destekle oluşan Haçlı ordusu Osmanlıları Avrupa'dan tamamen atmak amacıyla Edirne üzerine yürümeye başladı. Ama bu kez Varna yolu üzerinden, yani kuzeyden gidilecekti. Haçlılar Osmanlı topraklarında ilerleyiş halindeyken Papalığın finanse ettiği bir filoda Osmanlıların Anadolu'dan asker getirmesini önlemek için Gelibolu'yu abluka altına almıştı. Vaziyet çok ciddiydi. Çandarlı Halil Paşa'nın yazdığı ilk mektubu pek ciddiye almasa da çok daha sert bir üslupla yazılmış ikinci mektupla bunu kavrayan eski sultan, daha üç hafta önce imzaladığı antlaşmanın yok sayılmasından ötürü küplere binmişti. Hızlıca Anadolu kuvvetlerini toparlayan Murat, Rumeli'ye geçişi İstanbul Boğazı üzerinden Osmanlılarla ticaret antlaşması olan Ceneviz Cumhuriyeti'nin gemilerini kullanarak sağladı. Ve bu iş için Ceneviz'e asker başına bir altın ödedi. Edirne'ye ulaşan Murat, padişahlığın hala oğluna ait olduğunu hatırlattıktan sonra yıldırım hızıyla Varna'ya yürüdü. Bu Haçlılar için büyük bir sürprizdi. on Kasım bin dört yüz kırk dört sabahında iki ordu nihayet karşı karşıyaydı. Varna Kalesi'nin önünde açık sahada yapılacak muharebe için Haçlılar yaklaşık kırk bin adama sahipken bu sayı Osmanlılar için altmış bin kadardı. Haçlı ordusunun sağ kanadında komuta Kardinal Cesarini ve Franco Talozzi'deydi. Bunlara ek olarak Eğri ve Varadin piskoposları da sağ kanattaydı.
Sol kanatta Hunyadi Yanoş üvey kardeşi Mihail Szilácsi ile bulunurken, merkezde ağır zırhlılarıyla Kral Ladislaus vardı. Haçlı ordusu ayrıca arkalarında topçu desteğine ve savaş vagonlarına da sahipti. Öte yandan Osmanlı ordusunun sağ kanadında sipahileriyle beraber Rumeli Beylerbeyi Şehabettin Şahin Paşa, sol kanadındaysa sipahiler, akıncılar ve azaplarıyla Anadolu Beylerbeyi Karaca Davut Paşa vardı. Merkezde ise Yeniçeriler ve onların önünde de azaplarıyla eski Sultan ikinci Murat vardı. Yeniçeriler gece vakti konuşlanacakları yerin önüne hendekler kazmıştı. Murat, Haçlılara karşı psikolojik bir üstünlük sağlamak için Segedin Antlaşması'nın Osmanlılar'da bulunan nüshasını bir kazığa geçirtmiş ve kazığı da herkesin görebileceği bir yere diktirtmişti. İki ordu hareketsiz bir şekilde birbirini tartarken başlayan şiddetli rüzgar bazı Haçlı sancaklarını parçalamıştı. Ordudan bunun muharebenin felaketle sonuçlanacağına delalet ettiği sesleri yükselirken Murat düşmanın içinde bulunduğu psikolojik hali doğru analiz ederek sol kanadını ileri sürdü. Azapların oklarıyla destek olduğu süvari taarruzu ilk anda Haçlı saflarında bir paniğe sebep oldu. Ama Osmanlı askerlerinin menzile girmesiyle başlayan top atışları durumu değiştirdi ve Osmanlılar geri çekilmeye başladı. Talotsi geri çekilen Osmanlıları kovalamak için sağ kanadı olduğu gibi seferber etti. Bir süre boyunca Türkler kaçtı, Haçlılar kovaladı. Bu kovalamaca esnasında yere serilen cesetlerden biri de Anadolu Beylerbeyi Davut Paşa'ya aitti. Ama Talotsi o kadar ileri gitmişti ki kendisini bir anda Osmanlı ordusunun solundaki yedek kuvvetler tarafından sarılmış bulmuştu. Şimdi durum bir kere daha değişmiş, çarpışma tekrardan alevlenmişti. Haçlıları sol kanatta durdurmayı başaran Murat daha sonra Şehabettin Şahin Paşa kumandasındaki Rumeli ordusunu da öne sürdü. Talotsi'den farklı olarak Mihail Szilácsi düşmanı beklemek yerine öne atıldı. Muharebe daha geniş bir zemine yayılırken Davut Paşa ile Talotsi'nin askerlerinin çarpıştığı kanatta iki ordu da fazlasıyla yıpranmış, düzensiz bir şekilde geri çekilmeye başlamıştı. Hırvat kumandan emri altındaki birliklerle topçuların arkasına yol alırken, Cesarini ise adamlarıyla muharebe sahasının dışında kalan Galata mahalline ilerledi. Ama yol üstündeki bataklık hem kardinale hem de adamlarına mezar oldu. Öte yandan Osmanlı'nın Anadolu ordusu neredeyse imha olmuştu.
Şimdiye dek kralın yanında muharebeyi izleyen Beyaz Şövalye, Osmanlı sağ kanadını çökertmek için adamlarıyla ileri atıldı. Hunyadi'nin ağır zırhlı süvarilerle yaptığı hücum, Şahin Paşa'nın askerlerinin disiplinini kısa sürede bozdu ve Şahin Paşa ordugaha doğru geri çekilmeye başladı. Murat muharebenin kaybedildiğini, en azından elde kalan kuvvetleri toplayarak geri çekilmeyi düşünüyordu. Sağ kanadı da son nefeslerini vermek üzere olan Osmanlı ordugahında tamam mı devam mı kararı verilmeye çalışılırken, Kral Ladislaus öldürücü darbeyi vurmak üzere ileri çıktı. Bunu fark eden Sultan Murat, dayı Karacabey'in görüşüne değer vererek kendisini bulunduğu yere mıhladı ve Yeniçerilere ikiye bölünme emrini verdi. yirmi yaşında askerlik tecrübesi olarak Murad'ın fersah fersah gerisinde olan Ladislaus, düşmanının hamlesini iyi tahlil edememişti. Ama artık çok geçti. Haçlı merkez kuvvetleri olduğu gibi hendeklerin içine düşmüştü. Yeniçeriler hilal şeklini alıp bir anda Haçlıların üstüne çullanınca Ladislaus geç de olsa kurtulmasının mümkün olmadığı bir tuzağa düştüğünü anlamıştı. Türklerin bu elit piyade birlikleri kullandıkları çeşitli silahlarla Haçlıları atlarından alaşağı ediyor, genç kralın en seçkin askerleri gözlerinin önünde eriyordu. Sıra ona da gelmişti. Bir Yeniçeri Ladislaus'un bacağında baltasıyla derin bir yara açmış, Ladislaus yere kapaklanmış, Sultan Murad'a hitaben "Gospodar Murat, Gospodar" yani "Efendi sensin Murat, efendi sensin" diyerek bağırmıştı. Osmanlı askerleri kralın teslim olmak istediğini düşünse de Koca Hızır isimli bir Yeniçeri yerde bulunan kralın kafasını kesip sultana götürdü. Sultan Murat Orta Çağ'ın en ikonik hamlelerinden birini yaparak kralın kesik başını onun yok saydığı antlaşmanın yanında teşhir ettirdi. Bundan sonrası Haçlılar için tam anlamıyla bir felaketti. Hunyadi durumu toparlamak adına adamlarıyla merkeze yönelse de herkes can derdine düşmüş, Yeniçeriler karşı taarruza geçmişti. Artık yapacak hiçbir şey yoktu. Hunyadi'nin bu muharebedeki son manevrası birlikleri olabildiğince az kayıpla geri çekmek olmuştu.
Her iki tarafta da kayıplar muharebenin ertesi gününde çok daha net bir şekilde anlaşılacaktı. Osmanlılar ordunun yarısından çoğunu yitirmişti. Hakeza Haçlılar Kral Ladislaus ve pek çok soylu da dahil olmak üzere ağır kayıplar vermişti. Osmanlıların Varna'da aldığı bu zafer kısa süre önce kendilerini saran buhranın daha kuvvetlisini Hristiyan aleminin başına saracak ve ilerleyen yıllarda gerçekleşecek büyük genişlemenin önünü açacaktı.